Herkese selam. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz hazırlandık. Eşim de evde bugün. Annemlere oturmaya gideceğiz. Kayınvalidem... Tamam anneciğim, evet. Sen mi konuşmak istiyorsun? Konuş o zaman, hadi dinliyoruz seni. <laughs> Kaşının şurasını görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar yaramaz ki düştü geçen de. Böyle öyle bir kanadı ki yani aklım gitti diyebilirim. Böyle kıyafetleri falan hep kan oldu. Çok korktum dikiş falan gerektirecek diye ama Allah'tan dikişe gerek kalmadı ama bayağı kötü düştü yani. Oğlum kaşına ne oldu? Ne oldu gözüne? Uf mu oldu? <laughs> Bakışa bakın. Biz giyindik işte böyle arkadaşlar. Annemlere gideceğiz. Akşam oturmaya. Tamam anneciğim, gidebilirsin. Evet. Kayınvalidemlerle gideceğiz. Tuğra'yla birkaç gün kalmayı düşünüyoruz. Yani bir 3-4 gece kalırız diye düşünüyorum. Hem Tuğra'ya da değişiklik olur, bana da değişiklik olur. Annemler kısa bir süre sonra çünkü köye gidecekler. Trabzon'a gidecekler tekrardan. Biraz daha vakit geçirmiş oluruz diye düşündüm. Hafta içi de eşim yine bir şekilde bizi <laughs> illaki alır. O da gelir. O da birkaç gün kalır diye düşünüyorum hatta. Yani birkaç günden kastım bir iki gece falan kalır en fazla o. Öyle şimdi biz hazırlandık dediğim gibi evden çıkacağız. Birkaç saniye sonra annemlerle görüşürüz. Evet, annemlere geldik. Çok güzel şeyler hazırlamışlar. Gerçekten bayağı da acıktık. Şöyle göstereyim size. Burada poğaça yapmış. Annem değil gerçi arkadaşlar, ablam yapmış bunları. Burada kurabiyelerimiz var. Böyle un kurabiyesi, üzerine pudra şekeri. Daha sonra patates salatası. Mantıları da böyle tabaklara aldık. Ve çok güzel bir muzlu rulo pasta yapmış. Bakar mısınız arkadaşlar, ne kadar güzel gözüküyor. Evet. Bir de arkadaşlar babam demin getirdi, böyle pide yaptırmış. Samsun pidesi. Gayet çıtır, güzel. Çayımız da demleniyor arkadaşlar. Büyük bir ihtimal vlogum yarın devam edecek. Yarın da annemin ev turunu yapmayı düşünüyorum sizler için. Burada da şunları da göstereyim. Annem Tuğra'ya böyle meyve almış. <laughs> Tuğra'cığım sağ olsun çok güzel yer yani meyveyi de. Gerçekten yer yani, hani öyle şakasına demiyorum. Biz şimdi çaylarımızı içelim, ikramlıklarımızı yiyelim. Yarın tekrardan görüşürüz. Herkese ikinci günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sefer annemin mutfağındayım gördüğünüz gibi. Biz sabah kalktık, şimdi kahvaltı hazırlıklarına başladık. Kahvaltıyı da ben hazırlıyorum. Burada böyle patateslerimi soydum. Biraz patates kızartacağım. Evet, Tuğra da burada görüyorsunuz, şurada <laughs> kafası gözüküyor. Patateslerimi kızartayım. Sonra çayımı demleyeceğim. Bu sabahki açılışımız da bu şekilde <laughs> annemlerin evinden oldu. Çok yaşa anneciğim. Demiştim size birkaç gün annemlerde kalacağım diye. Biz bence fazla beklemeden bir an önce kahvaltıyı hazırlamaya başlayalım.
Ablamın da kuşu var. Ona bakıyor Tuğra burada oturmuş. Demin bir geldim onunla konuşuyordu. <laughs> Ne diyordun anneciğim kuşa? Fıstığa? Kuşun adı Fıstık. Cici kuş. Ablam çok seviyor kuşları. Ben evlenmeden önce de bizim kuşlarımız vardı. Kimisi kaçtı, kimisi öldü. Allah buna uzun ömürler versin. <laughs> Evet anneciğim, sevebilirsin fıstığı. Acıktın mı? Mama yapalım mı? <laughs> Babam da kahvaltı hazırlıklarına el attı. Gördüğünüz gibi yumurtayı kırmış buraya. Ekmek kızartacak. Ben hazırlıyordum aslında ama.
Bu akşam sabah sıra bende.
<laughs> Evet, kahvaltımızı yaptık. Mutfağı da toparladım. Size de böyle çekmek istedim annemin mutfak turunu. Böyle kapıdan girdiğimizde hemen karşımızda mutfak masası var annemin. Yanında buzluğu, yani dondurucusu. Onun yanında da erzak dolabı var. Hatta şöyle göstereyim. Biz bunu daha sonradan almıştık arkadaşlar. Çünkü buzdolabımızın buzluğu artık yeterli gelmiyordu. O yüzden annem bunu sonradan aldı. Gayet kullanışlı oluyor. Yaz kış. İçine her şeyi koyabiliyor. Bu kahveyi de annemlere gelirken almıştım. Birazdan sizinle beraber yaparız. Kahve saatimiz olur. Kahve içeriz. Ablam fincanlarını da öyle dizmiş. Kahve içmeyi çok seviyorlar çünkü hemen oradan alıp hazırlıyorlar. Bunu da sonradan yaptırdı annem. Erzak dolabı olarak içine işte bakliyatlarını, patates, soğan vesaire koyuyor. Kombimiz bizim içeride. Yani şimdiki evlerdeki gibi balkonda değil. Bu şekilde mutfakta anneminki. Burada perdesi var. Böyle bu perdeyi çok seviyordum ben. Papatyalı arkadaşlar bakın. Çok güzel gerçekten. Hala çok hoşuma gidiyor bu perde.
Burada da böyle buzdolabı var. Tezgahı biraz küçük benim eve göre. Benim evde biliyorsunuz şöyle boydan boya. Gerçi annemin de tezgahı burada var ama üstünde işte bayağı doldurmuş yağları, yine tuzu, şekeri, buraya kaşıklarını koymuş. Burada fırını, gene kahvesi, çayı. Buraya da ablam böyle içtiği şeylerden koymuş, çaylardan. Yine kahve makinesi. Annemin mutfağı böyle genel görüntüsü. Şöyle göstereyim size de. Dolapları falan da gayet yeterli. Az yapmamışlar yani gerçekten. Bu dolapları falan annemler seçti arkadaşlar. Yaptırdığımız zaman biz bu renk çok modaydı. Yaklaşık yani bir ne kadar diyeyim 20 yıl olmuştur belki biz buraya taşınalı. Aynen 20 yıl olmuştur. Çünkü ben ilkokul 3'e falan gidiyordum. O zamanlar böyle modaymış, böyle taktırmış. Bence gayet de güzel rengi. Benim hoşuma gidiyor hala. Şimdi sizlerle bir kahve yapalım. Ha bu arada arkadaşlar demin kahvaltı hazırlarken babam geldi. O bir yandan yumurtalı ekmek yaptı. Bir yandan annem Tuğra ile ilgilendi. Benim kahvaltı hazırlığı biraz yalan oldu. Yani hep bir elden hazırlamış olduk kahvaltımızı da. Şimdi dediğim gibi kahvemizi yapalım. Birlikte kahve içelim. Daha sonra vlogumu sonlandıracağım. Sizlere veda edeceğim.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vast.
Ben sana demiştim niye taşırdın diyecek bana ama vallahi ablacığım kusura bakma taşırdım yine. Yani dikkat ettim aslında ama olacağı varmış diyelim. Kahvelerimiz hazır. Ben şimdi kahvelerimizi balkona çıkartacağım. Orada içeceğiz. Bu arada artık sizlere de veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz mutlu olurum. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.